Malumunuz İmam Rabbani Hazretlerimin Hazretlerinin mektubatı vardır. Zamanında ricali devlete, şeyhlere, efendim müritlerine vesaire zatlara yazdığı mektuplardan bir araya gelmiş üç ciltlik bir eserdir. Ki birinci cildi üç yüz on üç mektup içerir, ikinci cildi doksan dokuz, dördüncü cilde yüz on dört mektup içerir. Böyle bir eseri vardır. Ee, bilenler bilirler, çok meşhurdur tasavvuf dünyasında. Bu eser Farsça idi. Bunu Murâd Minzelevî Hazretleri, Tatarlı tarihçi Murâd Minzelevî Hazretleri Mekke'deyken şeyhinin tavsiyesi üzerine evladım bu eser Anadolu coğrafyasında buralarda e, Farsça olduğu için çok okunamıyor. Bunu Arapçaya çevirsen deyip kendisinden böyle bir şey istemiş ve on dört ay gibi kısa bir sürede Murâd Minzelevî Hazretleri İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatını Farsça aslından Arapçaya çevirmiştir. Yani tarif etmiş, Arapçaya çevirmiş denir buna. Onun için kendisine muarrip, yani Arapçaya çeviren denir. Bu sıfatla anılır Murâd Minzelevî Hazretleri. O çok bilinmez bu beyt, çok gözden kaçar ama benim çok hoşuma gider. Mektubatı açtığınız zaman kıymetli kardeşlerim hemen kapağında e, bu Murâd Minzelevî Hazretleri'nin şu hikmetli beyti vardır. Bu demde onu okumak isterim sizlere. Murâd Minzelevî Hazretleri der ki orada bu eserleri hazırlamasından ahiret sermayesi umduğunu anlattığı sadette şöyle der mübarek zat. Emütü ve tübla a'zumi fil mekabiri ve sevfe era ma kad havethu defatiri ferumtu iddiharan ba'de mevti mined-duai fe ebkaytu tizkaran nitace havatiri. Şöyle der. Emütü ve tübla a'zumi fil mekabir. Öleceğim ve kemiklerim toprakta yok olup gidecek. Ve sevfe era ma kad havethu defatiri. Ve ahirette şu defterlere yazdığım, ardımdan bıraktığım şu kitaplara yazdığımın faydasını göreceğimi umuyorum. Devamında şöyle der. Ferumtu iddiharan ba'de mevti mined-duai fe ebkaytu tizkaran nitace havatiri. Ben şu dünyada hatırıma gelenleri yazarak ardımdan bir dua beklentisi için bir azık olarak bunu bıraktım. Dünyadan böyle gidiyorum. Ahirette bu yazdıklarımın, bu hayır eserlerimin faydasını göreceğimi umuyorum demektedir.